Evet, şu anda çekiyor.
Güzel. Güzel çekeceksiniz.
Tabii güzel çekeceğim.
Video çekiyor amca. Konuşabilirsin.
Tamam.
Konuş, bir şeyler söyle.
Biz bugün geldik burada, yeğenlerim geçip gidiyor.
Ha, doktor dedi ki doktor.
Kendilerine iyi yolculuklar dilerim.
Sağ olasın.
Hayırlı başarılar dilerim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sayın Hüseyin Baran abimiz. Sizler bugün yeğeninizi yanına geldiniz. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de sağ ol.
Biz senden razıyız. Allah senden razı olsun. Çok iyi gördüm seni. Bakıcın da çok iyi bir hanım çıkmış. Ona da teşekkür ediyorum sana baktıkları için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Bu video
Ömrün çok olsun.
hatıra olarak kalacak.
İnşallah.
Torunlarına, yeğenlerine, oğluna, kızına, onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Sana diyorum.
Hepinize iyi günler diliyorum. Herkese hayırlı ve uğurlu işler diliyorum.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Dur ben bakıcıyı da alayım.
Al al, hepsini al.
Muhabbet. Muhabbet.
Teşekkür ederim abi.
Sen de babana iyi bakıyorsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Doktor bizim akraba mı doktor?
Elinden geldiği kadar daha iyi bakmaya çalış.
Doktor bize akraba geliyor mu? Doktor.
Çünkü niye biliyor musun?
Köyde doktor vardı ya, Ali Rıza.
Ee,
Bir ihtiyarlara bakmak da sevaptır yani. O sevabı kazan yani.
Öldü de akraba mı Bizim akraba mı?
Yok ya yok.
Yani hayra geçiyor, hayra geçiyor senin bakman.
Sağ olun.
Onun akrabalığı yok.
Giden hizmetlerinize.
Doktor.
Evet.
Sen de doktor musun? Ben doktorum diye.
Teşekkür ederim.
Ya bırak, yalan söyle. Yalan söyle.
Yeter mi bu kadar? 1 dakika 45 santim.
Yeter.
Ha, yeter.
Yeter.
Tamam, burada kapatıyorum.
Ortaya bas.
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Siz de sağ olun. Ayağınıza, elinize sağlık.
Dilek de sen de de yeni tanıştım amcamızla, mutlu oldum. Konuştuk, geldik, gittik.
Hı.
Öyle desene
Damat şeyin
Şimdiden sonra çok çok güzel günler şimdiden sonra çok çok güzel günler geçirmenizi diliyorum.
Ya bundan sonra inşallah hep gelir gidersiniz.
İstanbul'a Baran'dan gelindi baba. İstanbul'a evime geldi.
Çengelköy'e. Çengelköy'e.
Hüseyin Baran'ın oğlu
Çengelköy'e.
Eskişehir'e gelirsen
Musa Baran'ın gelini ve oğlu da buradalar.
Eskişehir'e gel,
Onlar da kendileri
Seni götüreyim
Sen Eskişehir içinde misin?
konuşma yapacaklar.
Giderken sen de gel, götüreyim seni Eskişehir'e.
Yok ya ben yok canım.
Vallahi.
Ben
Başka zaman, başka zaman gelirim.
Başka zaman.
O zaman İstanbul'da
Muhabbeti de al.
Albay Albay geldi beni götürecek, daha biliyor kendisi.
İstanbul'da
Ben dedim yok, ben bilet aldım, Sivas'a gidiyorum. Adam arabayla geldi beni götürecek.
Tamam, kapatıyorum.